Sen beni öldüreceksin. Beni bu gülüşün öldürecek. Göreceksin. Hani o pırıl pırıl gözlerinde beliren, sonra yüzünün her zerresine yayılan, görenleri imrendirip duyanları şaşkına çeviren, şen şatır kahkahaların değil, güler gibi ama gülmediğin alaycı tebessümün öldürecek. Bir de umursamaz dudak büküşün. Beni o dudakların öldürecek, göreceksin. Yakamozlarca parlayan, güzel sözle, hoş dille aklımı yağmalayan dudakların değil, ezber edip tüm isimleri bir tek ismimi fısıldaman. Dudakların öldürecek beni. Bir de safran sarısı saçların. Beni saçlarını savuruşun öldürecek. O tel tel taranmış, her teline bir can adanmış. Hani rüzgara verip de her dalgalanışında menekşelere nispet rayihalar saçan saçların değil. O önemsemez tavrınla omuz silkerek başını çevirip saçlarını savuruşun yok mu? İşte o öldürecek beni, göreceksin. Bir de kaşların, beni o kaşların öldürecek. Buğulu gözlerini çevreleyen, nice güzellerin kaşlarını gölgeleyen. Kudret kelamı kaşların değil, sanki yalnızca bana çatılmış kaşların öldürecek beni, göreceksin. Endamın öldürmez beni biliyorum. Su misali akıyormuşçasına yürüyüşünde. Gözüme fer, damarıma kan, dizime derman. Sevdan da öldürmez. Her görüşümde seni, göğsümde kuş kanadı misali çırpınan yüreğimde. Ama o yanımdan geçişin yok mu? Nasıl yandığımı fark etmeyişin. Hele hiç görmemiş gibi başını eğişin. İşte o öldürecek. O öldürecek beni, göreceksin.
Aşk bu değil, yapma güzel. Aşk bu değil, Yapma güzel. Sen insanı güldürürsün sen. İnsanı güldürürsün. Sevişirken güzel güzel, sevişirken güzel güzel sen insanı öldürürsün sen. İnsanı öldürürsün.